Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sadık Karakuş, Fen Bilimleri Öğretmeni. Bugün itibariyle Mayıs ayı ikinci örnek soruları yayınlandı arkadaşlar. Ben de sizinle bu videomuzda e, Fen Bilimleri kısmını, örnek soruları yayınlanan ikinci Mayıs ikinci örnek sorularının Fen Bilimleri kısmını anlatmaya, çözmeye çalışacağım. Faydası olması dileklerimle birinci sorudan başlayalım. Çeşitli etkiler sonucunda hava sıcaklığında meydana gelen değişimler alçak ve yüksek basınç alanlarını oluşturur. Isı olarak sıcaklığı artan havanın yoğunluğu azalır ve alçak basınç alanı oluşurken ısı vererek sıcaklığı azalan havanın yoğunluğu artar ve yüksek basınç alanı ne yapar? Oluşturur. Bize bilgi verilmiş arkadaşlar. İki farklı şehirdeki hava moleküllerinin dağılımı tanecik modeli kullanılarak aşağıdaki görselde verilmiştir. Bu görselde arkadaşlar hani ne kadar net olmasa da şunu fark etmemiz lazım. Bu birinci şekil şehirde, yani K şehrinde yeryüzüne yakın molekül sayısı nedir? Tanecik sayısı küçük küçük mavi top, toplar daha fazla. L şehrinde ise arkadaşlar yukarıda nedir? Daha fazla, aşağıda daha az. O zaman ben ne söyleyebilirim? Şöyle bu e, K şehrinde şöyle bir hava hareketi vardır. Alçaltıcı hava hareketi vardır. L şehrinde ise arkadaşlar yükseltici bir hava hareketi vardır. İsterseniz bunu şöyle daha iyi görelim. E, kitabımızda, Milli Eğitim kitabımızda şöyle iki tane şekil vardı hatırlarsanız. E, yukarıya doğru hava yükseliyordu. Burada ise aşağı doğru geliyordu. İşte e, soruda da arkadaşlar bu bunu yüksek basınç alanı oluşan yerlerde nedir? Yerin yere yakın yerlerde tanecik sayısı daha fazla olur. E, alçak basınç alanlarında ise nedir arkadaşlar? Yukarı yönde gittiği için e, gökyüzüne yakın yerlerde tanecik molekül sayısı daha fazla olur. O zaman bu iki şekli de hani dikkate aldığımız zaman, baktığımız zaman tekrar sorumuza geri dönelim. Burada bir tekrar mahiyetinde olsun diye gösterdim ben size. Ee, şöyle arkadaşlar, o zaman bu yeryüzüne yakınsa bu nedir? Yükseltici diyoruz değil mi? Yüksek yüksek basınç diyoruz. Burada ise arkadaşlar nedir? Alçak basınç diyoruz. Yazamadım mouse'dan dolayı. Alçak basınç. E şimdi e, bakalım. K yükseltici hava hareketi görülür. Hayır arkadaşlar, burada ne dedik? Alçaltıcı. O zaman A yanlış. K'daki yıllık ortalama yağış miktarı nedir arkadaşlar? Fazladır demiş. Bu doğru bir bilgi midir arkadaşlar? Tabii ki arkadaşlar değil.
E, L'de yıllık ortalama hava sıcaklığı nedir? E, L'de yıllık ortalama hava sıcaklığı nedir? Yüksektir. Bu, bu, bu bilgi doğru mudur arkadaşlar? Yani bu şekilde şekillere baktığımız zaman nedir? Bu bilgi de nedir? Doğru değil arkadaşlar. L'de havanın bulutluluk oranı nedir? Daha yüksektir. E tabii ki arkadaşlar hani yükseltici hava olduğu için yukarı gökyüzüne yakın yerlerde nedir? Tanecik sayısı daha fazla olduğu için dolayısıyla bulutluluk oranı daha yüksektir. Ve cevabımız arkadaşlar D diyoruz. Bakın gençler, Milli Eğitim'in kitabı hani bu şekiller falan e, önemli. Bunları tekrar bir gözden geçirmenizi tavsiye ederim. İkinci sorumuza geçelim. E, ikinci sorumuz yine birinci ünite ile alakalı güzel bir soru. Mevsimler ve iklim ünitesinde bazı konular anlatılırken birbirine paralel ezilmiş, e, pardon çizilmiş ışık ışınlarını oluşan aşağıdaki görsellerden faydalanıyor. Şimdi görselde biz ne görüyoruz arkadaşlar? E, dik olarak gönderilen ışınlar, kırk beş derecelik açıyla gönderilen ışınlar ve otuz derecelik bir açıyla gönderilen ışınlar. Başka ne var? doksan derecelik dik açıyla gönderildiği zaman alanı ölçmüş bir birim çıkmış. kırk beş, bir virgül dört birim çıkmış, otuz iki birim. Yani ben soruya direkt baktığım zaman neyi görüyorum? Burada neyi incelemek istiyor adam? Arkadaşlar eğim ile alanı bakmaya çalışıyor. O zaman bakalım şıklara hangisi olabilir? Güneş ışınlarının eğimi ile aydınlanma bölgenin arası arasındaki ilişkiyi ne yapıyor? Gözlemliyor. Zaten direkt A şıkkını tak söylüyoruz diyebiliyoruz. Diğer sorumuza geçelim. Burada ikinci ünite D N A genetik kodla alakalı bir soru sorulmuş. Bir D N A molekülünde bulunan dört çeşit nükleotidin adenin nükleotidi, timin nükleotidi, guanin nükleotidi, sitozin nükleotidi ile karşı karşıya eşlenmektedir. Çift zincir sarmal yapı oluşur. D N A'da nükleotit sayısı kadar deoksiriboz şekeri, fosfat sayısı kadar nedir? Molekül bulunur. Hangisi nedir? Hatalıdır. Şimdi arkadaşlar bu soruda e, biraz hani dikkatli bakmak gerekiyor. E, farkı görebilmek, anlayabilmek için. Şimdi ilk baktığımızda yani bunları tek tek sayarsak vesaire falan zaman alabilir. Bakalım. Şimdi farklı renkler aslında neyi ifade ediyor arkadaşlar? Her biri bir nükleotidi ifade ediyor. Bakın bu karşısında farklı bir renk var. E, diyelim ki bu bir nükleotit olsun. Bu ne olur? iki olur. Başka farklı ne var? Şu var. Bunu da üç dersek bu da ne olur? dört olur. Başka farklı var mı arkadaşlar? Hayır. dört tane nükleotit çeşidi, çeşit olarak dört tane nükleotitimiz var. Burada gördüğümüz. Buna bakalım, gene burası bir dersek, buna iki deriz arkadaşlar. Buna gene aynı. Buna üç deriz. Buna da ne deriz? dört deriz arkadaşlar. Bu da kaç çeşit? Başka çeşit var mı? Yok. Bu da dört çeşit. Zaten D N A'da arkadaşlar bütün canlılarda dört çeşit nükleotit bulunur. Bunu biliyoruz. C'ye geldik. Bu bir.
Bu iki. Buna baktık farklı üç. Buna baktık farklı dört. Başka var mı? Var. Bakalım burada da arkadaşlar bakın bu da farklı beş. Bu da nedir? altı. Burada ne yapmış? altı. Zaten cevabımız Ceyhan. E, D'ye de bakalım. Bu da nedir arkadaşlar? bir. Burası iki. Burası üç. Burası dört arkadaşlar. Değil mi? Başka renk var mı? Farklı yok. Burası da dört. O zaman cevabımız arkadaşlar altı nükleotit olması nedir? Yanlış olduğunu gösteriyor. Zaten bize hatalıyı soruyor. Cevap Ceyhan. Diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki fotoğrafta bulunan peygamber devesini görebilir, görebildiniz mi? Baktığımız zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Çok dikkatli bakarsak belki fark edebiliyoruz. Fark edemiyoruz. E şimdi zeminde bir canlı varsa ve biz bunu fark edemiyorsak arkadaşlar, ya da bir nesne varsa bunu fark edemiyorsak nedir bu arkadaşlar? Ee, bu kamuflajdır. Daha doğrusu nedir? Canlılar için adaptasyon olayıdır. Adaptasyon. Adaptasyon. Mouse'tan yazamıyoruz arkadaşlar. E şimdi Güneydoğu Asya'nın yağmur ormanlarında yaşayan bu tür pembe orkide peygamber devesi olarak bilinmektedir. Adını orkide çiçeğine benzeyen görüntüsünden ve tehlike durumunda orkideyi taklit etmesinden almıştır. Bu canlıların nem, ışık koşulları gibi fa- faktörlere bağlı olarak birkaç gün içerisinde renk değiştirebildiği ne yapmıştır? Gözlemlenmiştir. Bakın arkadaşlar. Bu canlılar genellikle böceklerle beslenir. Ancak protein ihtiyaçlarını tam karşılamadıkları durumlarda kertenkele, kurbağa gibi, fare gibi e, kendisinde büyük canlıları da ne yapabilir? Besleyebilir. Burada arkadaşlar tabii uzun paragraf sorusu gibi olmuş. Olsun, yapacağız, yapacak bir şey, başka bir şey yok. Cevaplandıracağız. Verilen bilgilere göre pembe orkide e, peygamber devesi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi ne yapılamaz? Yapılamaz demiş. Şimdi e, bakalım renk ve desenleri yaşadıkları bölgeye adapte olmalarını ne yapmıştır? Sağlamıştır. Bu arkadaşlar tabii ki yapılabilir. Yaşama şansını arttırmak için o bölgeye özgü. Bulunduğu ortama göre bazı genleri, genlerin işleyişi kalıcı olarak ne yapabilir? Değişebilir. Bu arkadaşlar e, bulunduğu ortama göre bazı genlerin işleyişi kalıcı olarak değişebilir. Şimdi buna bakalım, bu dursun bir. C'ye de bakalım. Avcıları tarafından kolay fark edilemediği için yaşama şansları oldukça nedir? Fazladır. Bu da doğru. Ee, görünümü sayesinde polen toplayan böcekleri kendisine çekerek kolayca ne yapabilir? Yakalayabilir. Şimdi arkadaşlar B'de yani ilk bakışta baktığımız zaman doğru gelebilir ama burada genlerin işleyişinden ziyade arkadaşlar genetik olarak ne yapmıştır? Kalıcı hale gelmiştir. Ee, şimdi eğer sadece genlerin işleyişinde bir kalıcılık söz konusuysa arkadaşlar bunlar yavruları bu özelliği taşımayacaktır. O yüzden cevabımız ne olur? B, en mantıklısı B oluyor.
Başka bir soru. Bartın, e, Karaçaydere ve Gürpınar bölgelerinde bin dokuz yüz yetmiş beş iki bin yıllarında çeşitli, iki bin bir yıllarında çeşitli türlerde çam fideleri kullanılarak ağaçlandırma ne yapılmıştır? Çalışmaları yapılmıştır. E, bu araştırma iki bin yedi yılında Karaçaydere ve Gürpınar bölgelerinde kızılçam, fıstıkçam ve karaçam türlerini ağaçlarda yaptığı çalışmalar elde ettiği veriler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Şimdi bu tabloya bakıyoruz ve bu tabloya bakıyoruz. Ee, Karaçaydere'de bu şekilde, Gürpınar bölgesinde ise arkadaşlar bu şekilde verilmiş, alınmış veriler. Şimdi e, hangisi ne yapılabilir, söylenebilir. Çamların boyları bakıldığında Karaçaydere bölgesinde çamların genetik varyasyonu nedir? Daha fazladır. Şimdi arkadaşlar varyasyon dediğimiz şey nedir? Tür içerisindeki çeşitliliktir. Sadece biz arkadaşlar yani boylarına bakarak biz e, varyasyon, genetik varyasyonu daha fazladır diyemeyiz. Yani bunun boyu var, e, çapı var arkadaşlar. Değişik yaprak sayısı vesaire bir sürü genetik faktör var. O zaman biz ne yapamayız? A şıkkını ne yapıyoruz? Eliyoruz, söyleyemiyoruz. E, B'ye bakalım. İki bölgedeki ağaçların yaşlarının farklı olması çamların genlerin işleyişinde oluşan değişiklikler etkilidir. Genetik yapı arkadaşlar e, aynıdır burada. İşleyişiyle e, iki bölgede ağaçların farklı, yaşları farklı, çamların genlerin işleyişinde olan değişiklikler olabilir. E, olabilir mi burada arkadaşlar? Bakıyoruz. Dursun bu bakalım. Dursun bir. Yaşama yüzdelerine bakıldığında Karaçaydere bölgesinde kara çamlar için daha uygun ortam koşullarına nedir? Sahiptir demiş. C arkadaşlar bakıyoruz. Ee, Karaçaydere bölgesi. Karaçaydere bölgesi tamam. Burası. Ee, Karaçamlar. Karaçamlara bakıyoruz. Evet. on üç yıl. Yaşam yüzdesi altmış yedi. Ee, daha uygundur. Diğerine bakıyoruz arkadaşlar. on yıl elli. O zaman arkadaşlar söylenebilir dediği için C'yi zaten kesin söyleyebiliyoruz. D'ye de bakalım. E, gövde çaplarına bakıldığında kızılçamlar Gülpınar bölgesinde daha kolay doğal seçilime ne yapabilir? Uğrayabilir. Hayır arkadaşlar, baktığımız zaman böyle bir şey söyleyemeyiz. E, B'ye gene bakalım. Hani orada duralım demiştik. Burada neden yanlış? Bakalım. İki bölgede ağaçların yaşlarının farklı olmasını çamların genlerin işleyişinde oluşan değişiklikler etkilidir. Şimdi arkadaşlar buradaki genetik yapısı, buradaki genetik yapısı nedir? Tabii ki aynıdır arkadaşlar. Ee, olabilir mi? Bence bu sonucu ne yapamayız? Çıkartamayız. Ama en mantıklı söyleyebileceğimiz cevap arkadaşlar Denizli oluyor.
Diğer cevaba gelelim, soruya gelelim. Çok güzel bir basınç sorusu arkadaşlar. Ee, Nisan ve Mayıs soruları gerçekten çok güzel, kaliteli ve zorlayıcı maalesef. Yapacak bir şey yok. Sıvılar bulundukları kabın her yerine basınç uyguladıkları katılar sadece temas ettikleri yüzeye basınç uygular. Böyle bir bilgi vermiş bize. Bir öğrenci katı sıvı basıncı bağlı olduğu faktörlerle ilgili bazı hipotezleri test edecektir. Bunun için bir sürahideki meyve suları taban alanları ve ağırlıkları eşit olan. Şimdi bakın arkadaşlar, taban ağırlıkları ve e, taban alanları ve ağırlıkları eşit bu kapların. Burası yani eşit. Ağırlık da eşit. O zaman kapların alanları ve ağırlıklarını hesaba ne yapacağız? Sabit alacağız. Buradaki meyve suları miktarı yüksekliği görseldeki gibidir. Şimdi tamam. Buraya iki yüz milim, burası seksen, burasına yüz elli, burasına yüz kırk milim. Hipotez hangisi doğrulanabilir? Hipotez ve kullanılan bardaklar. Bakalım. Meyve suyunun yoğunluğu arttıkça sıvının basıncı artar. Ya arkadaşlar burada meyve suyunun yoğunluğu ile ilgili bir şey var mı? Yok. Eliyoruz. Meyve suyunun derinliği arttıkça dipteki sıvı basıncı artar. Yani bir ile dört. bire bakıyoruz sekiz, dörde bakıyoruz sekiz. Derinlik aynı. Burada ne yapmayız? Ölçemeyiz arkadaşlar. Bu da olmaz. Bardağın yere temas eden yüzeyi azaldıkça basınç artar. Temas eden yüzeyi sabitti arkadaşlar. Burada bize vergi vermiş. O zaman C denir. Cevabımız Denizli. Bardağın toplam ağırlığı arttıkça zemine uygulanan katı basıncı artar. iki ve üç. ikiye bakıyoruz arkadaşlar. Bunun kabın ağırlığı sabitti. Bu ikisi eşitti. Ama buraya seksen milim konulmuş, buraya yüz elli. Dolayısıyla ağırlık artacağı için buradaki basınç nedir? Artacaktır. Tabi burada yüzey alanları da ne yapılmıştı? Bize sabit olduğu, eşit olduğu verilmişti. Cevap Denizli arkadaşlar. <clears throat> Bakalım devam edelim. Bir işçi su dolu tankerdeki suyun içerisindeki havuzu mümkün olan en kısa sürede boşaltmak istiyor. Bunun için tankeri havuza görseldeki gibi yaklaştırıyor. Çok güzel. Ee, işçi tankerin arasını açıp su akışının bitmesini beklerken aşağıdaki soruları tespit ediyor. Sorunları tespit ediyor. Suyun akış hızının giderek zamanla ne oluyor? Ee, azaldığı için zaman kaybediyor. Evet. Tankerdeki su tamamen ne yapmıyor? Boşalmıyor. Evet, olabilir. Şimdi hangilerini sorunlarını giderebilir? Şimdi arkadaşlar ilk önce şunu bilmemiz lazım. E, zamanla neden akış e, hızı azalıyor? Çünkü ilk başta bu şekilde doluyken arkadaşlar buradaki basınç daha fazla olduğu için ne olacaktır? Daha hızlı akacaktır. Ama boşaldıkça bu ne olacaktır? Yükseklik azalacağı için her azaldığında da akış hızı ne olacaktır? Basıncı azaldığı için azalacaktır. O zaman <clears throat> e, Yüksekliği arttırırsa olabilir. Başka, tankerdeki su boşalmıyor. Boşalmamasının sebebi de şu arkadaşlar. Şimdi eğer bunun kapağı kapalıysa ve buna açık hava basıncı etki etmiyorsa, buradan açık olduğu için, vana açık olduğu için, açık hava basıncı etkilediği için bir miktarı içeride kalacak. Açık hava basıncını dengelemek için ve akmayacaktır. O zaman üstteki vana kapağını açmak tabii ki arkadaşlar bir olması lazım. Neden? Şimdi ben bu kapağı açarsam buradaki açık hava basıncı etki edecek. Buradaki açık hava basıncını dengeleyecek ve sıvının bir basıncı olduğundan dolayı akacaktır hızlı bir şekilde. O zaman ne olması lazım? Bir kesinlikle ne olacak? Olacak. B'yi eledik. Ee, üstteki desteğin üstteki e, kolu yukarı doğru kaldırmak. Yani arkadaşlar biz bunu yukarı kaldırdığımız zaman şöyle bir hal alacak arkadaşlar. Eğik bir şekilde olacak. Dolayısıyla bu sıvı aşağı doğru daha hızlı akacaktır. İki tane olacak arkadaşlar. Tabii ki olacaktır. Cevabımız C. Ee, buna da bakalım. Diğer sorumuz sekizinci soru madde ünitesiyle alakalı e, herhalde. Antik çağlarda zeytinyağı, tahıl gibi gıdaların gemilerde taşınması sırasında amfora e, adı verilen kilden yapılmış testilerin kullanıldığı bilinmektedir. Yandaki fotoğrafta sualtı arkeologları tarafından batık gemide bulunan birkaç amfora görülmektedir. Bulunan amforaların üzerinde yanıklardan yola çıkarak geminin yanma sonucu batmış olma ihtimali üzerinde durulmaktadır. Evet, güzel bir bilgi verilmiş bize. Ee, batık amfora aşağıdaki çıkanlardan hangisi doğru olabilir? Bize doğru istiyor arkadaşlar. Ee, batık amforada, amforalarda yaşayan canlılar zamanla amforadaki fiziksel ve kimyasal yapısı ne yapmıştır? Değişmiştir. Tabii ki arkadaşlar bu olur. Diğer şıklara da bakalım. Zamanla batık amforaların üzerinde oluşan çatlak ve kırıklar amforanın kimyasal yapısına hayır arkadaşlar. Çatlak, kırık, yırtık bunlar sadece fiziksel değişim. Batmadan önce gemide meydana gelen yangın amforanın sadece dış görünüşünde değişiklik meydana getirmiştir. Değil arkadaşlar. Yanıklar, yangın vesaire bu nedir? Kimyasal. Ee, C'yi eledik. Batık at, e, amforaların üzerinde biriken katı atıklar, plastik, metal amforanın sadece kimyasal yapısını değiştirmiştir. Hayır. Fiziksel yapısını ne yapmıştır? Değiştirmiştir. Cevabımız arkadaşlar A. <clears throat> Güzel bir soru daha asit bazlarla ilgili arkadaşlar. Bakalım, inceleyelim. Hidroklorik asit çözeltisinde çinko metali parçalara eklenerek aşağıdaki kimyasal tepkime ne yapıyor? E, deneyi yapılıyor. Deneye baktığımız zaman arkadaşlar biraz dikkatli bakmak lazım. Burada tartım yapılırken, ölçüm yapılırken hidroklorik asit kabı ile beraber balonun ağırlığı ve çinko metali ne yapılmıştır? Konulmuştur. Bu önemli arkadaşlar. E, sorunun şeysi e, orada zaten. Esprisi orada.
Birinci durumda H C L çözeltisi Erlenmeyer çinko parçaları kütlesi hassas teraziyle ölçülüyor. Ölçüm aşamasını söylemiş. İkinci durumda gözlemleniyor. Hani üstüne konuluyor, gaz çıkışı oluyor e, vesaire. Kütlesi ölçülüyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar e, burada çinko metali hidroklorik asidin içeriye attığı zaman kimyasal bir reaksiyon gerçekleşip bu balon şişiyor. Bu balonun şişmesini sağlayan arkadaşlar nedir? H C e, pardon e, hidrojen gazıdır. Şimdi biz arkadaşlar H C L hidroklorik asit artı Z, çinko Z N ile tepkimeye soktuğumuz zaman arkadaşlar ne olur? Ee, bir tuz oluşur C L. Bir de arkadaşlar H iki gazı açığa çıkar. Gaz hidrojen gazı arkadaşlar. Şimdi bakalım hangisi doğrudur? Tepkime sonucunda çinko atomları yok olmuştur. Arkadaşlar atomların yok olması falan söz konusu değil. Kimyasal bir tepkime meydana gelmiş. Atomlar arkadaşlar yok olmamıştır. Sadece ne olmuştur? Buradaki H C L, buradaki çinko arkadaşlar ne yapmıştır? H C, e, hidrojenle yer değiştirmiştir. Hidrojenden daha aktif olduğu için hidrojeni kovuyor. E, klorla kendisi birleşiyor. O yüzden biz onu ne yapmıyoruz? Artık göremiyoruz. E, normalde atomlar yok olma söz konusu değil arkadaşlar. Çünkü <clears throat> böyle bir şey bilgi yanlış arkadaşlar. Yani madde zaten yok olmaz. E, yok olan bir madde de var olmaz. Bu tamamen yanlış bir bilgi. Devam edelim. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Balonun şişmesine neden olan gazın kütlesi arkadaşlar yirmi gramdır. Şimdi arkadaşlar bu en güçlü çeldirici. Buna dikkat edin. Neden hocam? yirmi işte iki yüzdü. Burada yüz seksen oldu. Ya arkadaşlar tamam da burada yükselen azalan bir de balon var. Balonun da kütlesi var. Bu arkadaşlar içerisindeki hidrojen gazının ağırlığı yirmi gramdan az arkadaşlar. yirmi gram değil. O zaman B'yi de ne yapıyoruz? Eliyoruz. Dikkat edin. Büyük ihtimalle çoğu arkadaş B yapacaktır. Tepkime giren maddelerin toplam kütlesi arkadaşlar iki yüzden azdır. Tabii arkadaşlar nereden hocam? Şimdi bu iki yüz gram nedir? Ee, kabın ağırlığı var. Hidroklorik asit var. Çinko var. Balon var. Yani tepkimeye giren kimdir? Hidroklorik asitle çinkodur. Bunların kütlesini toplarsanız arkadaşlar iki yüzden nedir? Az olması gerekiyor. Çünkü balon tepkimeye girmiyor. Cam tepkimeye girmiyor. Yani oradaki e, o zaman nedir cevabımız arkadaşlar? Ceyhan. D'ye de bakalım. Tepkimede balonun şişmesi neden olan e, yeni atomlar oluşmuştur. Hayır arkadaşlar, yeni atomlar oluşmamıştır. Sadece nedir? Hidroklorik asitteki hidrojen ayrılmış ve o balonun şişmesine neden olmuştur. Güzel bir soru, düşürücü bir soru arkadaşlar. Dikkat olma, dikkatli olmak lazım. Şimdi burada pH değerleri verilmiş. İşte asit baz mı olduğunu falan gösteriyor maddelerin, biliyorsunuzdur pH değeri. En büyük işlem aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bunları yerleştirmek istiyor herhalde, onu vermiş.
Rafa dizilecektir. Yerleştirme devam edebilmek için bazı işlemler yapacaktır. Evet, yani bu dizme işlemini yaparken e, en uygun işlem hangisidir? Ne nasıl yapması lazım? Şişenin içindeki maddelerin tadına bakmak. Hayır arkadaşlar, bu tehlikeli. Ee, bir maddenin asit mi, baz mı, tuz mu olduğunu e, özellikle laboratuvar şartlarında bulunan bir maddenin e, tadına bakarak arkadaşlar anlaş, anlamak ya, e, zararlı arkadaşlar. Bizim dilimize, ağzımıza, sağlığımıza ne yapar? Zarar verir. A olmaz. Bu maddelerin elektriği iletip iletmediğine bakılmalı. İletken L bölgesine, iletmeyen K bölgesine ne yapılmalıdır? Konmalıdır. Şimdi arkadaşlar bu hani doğru görünebilir ama yanlıştır. Neden? Çünkü ikisi de elektriği iletecektir. Biliyorsunuz asitler de bazlar da elektriği iletir. O zaman B'yi de ne yaptık? Eledik. E, C'ye geldik. Şişenin içindeki maddeleri eline dökmek olur mu arkadaş ya? Asiti, bazı eline dökeceksin. Akıl var, mantık var. C arkadaşlar zaten tamamıyla yanlış. Turnusol kağıdı kullanmalı. Mavi turnusol kağıdı kırmızıya çeviren K bölgesi. K bölgesi arkadaşlar. Evet. Kırmızı turnusol kağıdını çeviren L bölgesi. Tabii ki arkadaşlar. Yani asitleri bir tarafa, bazıları bir tarafa bu şekilde ayırt edebiliriz. Cevabımız arkadaşlar C. Sorularımız bu kadar arkadaşlar. İnşallah faydası olmuştur. Ee, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.